Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV'ye hoş geldiniz. Bugün Kozbeyli'ye geldim. Burada pazar var. Çok güzel bir köylü pazarı kuruluyor. Burada çok meşhur peynirci, zeytinci, ekmekçi güzel bir abim var. Ataya saygılı, bayrağa saygılı. Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Hocam sizi devamlı görüyorum burada da neler yapıyorsun, neler var burada bir tanıtabilir miyiz?
Allah Yani şimdi ben Havran Balıkesir'denim.
Balıkesir Havran.
Balıkesir Havran'dan Koca Seyit köyünden benim atalarım, dedelerim, hatta yani akrabalık da var yani Koca Seyit'le.
Çok güzel. Tamam.
Ben buraya yıllardan beri Kozbeyli pazarına, köy pazarına geliyorum.
Sadece pazar günü mü geliyorsun buraya?
Pazar gün geliyorum ama diğer salı Foça pazarına da gidiyorum.
Foça pazarı.
Yeni Foça pazarına da gidiyorum. Ondan sonra geri dönüş yapıyorum.
Çarşamba günü Yeni Foça pazarı.
Evet, çarşamba günü Yeni Foça pazarı. Çünkü tek bir pazara geldiğim zaman maliyetler yüksek olduğu için kurtarmıyor.
Kurtarmıyor. Yani 3 gün kalıyorsun burada.
3 gün kalıyorum. Hep benim
Neler var burada hocam, bir tanıtabilir miyiz?
şimdi satmış olduğum ürünler benim doğal, natural ürünler. Yani ben bu işe 45 yılımı verdim.
Evet.
45 yıldan beri ben hiç kaliteyi değiştirmedim.
Ne güzel.
Şimdi şu mesela dil peyniri, tuzu az. Ta Samsun'dan geliyor.
Evet.
Bizim aynı zamanda da Gönen'de de var. Öyle iyilerini satıyorum. Şu bizim Samsun'dan, evet.
Samsun'dan.
Şu gördüğümüz kelle peyniri, bizim Balıkesir'in kelle peyniri, keçi koyun karışık.
Ne güzel. Tamam.
%100 doğal, çobanın eşi yapıyor, hanımı yapıyor mesela diyelim ki.
Çok güzel.
Tulumlar da öyle. Şu sepet peyniri bizim Havran yapımı ama Ayvalık Cunda menşeli. Yani Ayvalık Cunda'da oluyor.
Cunda Ayvalık.
Esas ana vatanı orası.
Ne güzel.
Şimdi orada hayvancılık olmadığı için biz bunu Havran'da yapıyoruz, yani yapıyoruz, yaptırtıyoruz.
Yaptırtıyorsun.
Amcamın da imalathanesi var.
Çok güzel.
Şu da Burhaniye'den Gediz diye bir tulum peyniri, Gediz marka.
Burhaniye.
Fakat ben bunu da yani 37 yıldan beri satıyorum.
Tanıyorsun bunları hep.
Evet, natural, doğal olmuş.
Yani güvenilir insanlar değil mi hocam bunlar? Ne güzel.
Aynen öyle. İnanın İzmir tulum mesela, Bergama tulum diye satıyoruz ama orada oluyor, esas orada oluyor.
Bergama tulumu.
Fakat burada İzmir'de bu kadar kaliteli bir tulum olacağını hiç tahmin etmiyorum. Çünkü ta İzmir'den mesela pazar günleri bana buraya peynir almaya geliyor kişiler.
Oo, ne güzel.
Damak tadı, lezzeti çok farklı olduğu için.
Çok güzel hocam.
Bu da bizim Mihaliç peyniri. Balıkesir eskiden, evet eskiden Eskişehir'in bir peynirmişti ama şimdi bizim Balıkesir'de peynircilik çok Natural, doğal, güzel şeyler ürettikleri için bu peyniri de biz orada üretilenden de alıyoruz yani.
Mihaliç. Çok güzel hocam.
Yani bu kaşar dediğimiz peynir de Kars'tan geliyor. İyi bir peynir.
Kars kaşarı.
Kars kaşarı.
Meşhur.
Bazen de Trakya kaşarı satıyorum ben mesela diyelim.
Çok güzel olur.
Ama işte talebe göre değişiyor. Trakya kaşarı biraz daha pahalı olduğu için.
Hayvanlar orada otladığı için
Evet.
çeşitli otlar yiyorlar.
Evet.
Sütü lezzetli olur, doğru.
Aynen, aynen mesela.
Aynen öyle hocam. Aynen.
Ondan sonra işte tereyağlarım da var mesela diyelim. Renksiz bir tereyağı ama
Bunlar beyaz tereyağı, keçi tereyağı mı hocam?
hayır, keçi tereyağı değil. Ben tamamını
Hani ekseri beyaz oldu mu keçi biliyoruz biz de.
şimdi hayvanlar yem saman yediği için
O açıdan. Saman.
boyasız bu yağlar, doğal rengi.
Doğal rengi. Esas tereyağı bu şekilde.
Evet ama eskiden olmuş olsaydı dağ ineği mesela bu sarı olacaktı dışarıda çalı otladığı için.
Tamam. Otladığı için. Anladım hocam.
Bu duruma göre şu lorum, yani ben çok iddialıyım, şu lor taze lorum,
Bunu siz mi yapıyorsunuz hocam?
kahvaltılık bir lor yani yok. Benim amcamın da imalathanesi var.
Sorma sayıp kaç var hocam kilosu mesela lorun?
Ya şimdi normalde normal lorum diyelim ki 20 lira ama bu 50 lira kilosu.
50 lira. Tamam.
Mesela bu lor neden 50 lira? Normal diyelim ki 50 litre peynir suyu altından imal olan şey mesela diyelim ki 20 kilo çıkacaksa bundan 5 kilo çıkıyor ama evet ama körpe oluyor, kaymak gibi oluyor.
Peynirin en son halidir lor. Tuzluyorsun, kaynatıyorsun değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle. Evet.
Sonra bir de bu Edirne peynirim var mesela. Bu da gerçek Trakya peyniri.
Edirne.
Tuzu az, mükemmel bir peynir.
Çok güzel.
Bu da bizim Balıkesir yöresine ait, Havran'a ait höşmelim tatlısı, peynir tatlısı yani.
Höşmerim. Çok güzel hocam. Çok güzel. Bu kaymak.
Şu kaymağımız da manda kaymağını aratmayacak şekilde bir kaymak. Manda kaymağı da bulunuyor bazen. Şu da yoğurt, koyun yoğurdu.
Yoğurt.
Yani bakın İzmir'de ve Balıkesir'de sayılı bir Akbak marka.
Bizim çok meşhur Foça yoğurdu var burada. Ona
Hayır, ona falan bu yani bu evet daha kaliteli.
daha mı kaliteli Foça yoğurdundan?
Bunda hiçbir içinde katkı maddesi, süt tozu veyahut da inek sütü yok kesinlikle.
Tamam hocam. Yok.
Yani onlar da kendi ürettiğimiz ev zeytini var böyle yeşil zeytin, siyah zeytin var.
Burada neler var hocam? Zeytinler. Yeşil zeytin, siyah zeytin var.
Ondan sonra işte salça var diyelim.
Çok güzel.
Ondan sonra burada şunlar çitlenbik sabunu diyoruz.
Burada ne yapıyorsun?
Menengiç sabunu.
Çitlenbik sabunu.
He, menengiç sabunu.
Menengiç. Yaşa.
Ondan sonra bu doğal bir zeytinyağı sabunu yine.
Bunları kendin mi yapıyorsun?
Yok. Şimdi para posasını yağını veriyoruz.
Veriyorsun.
Usta tutuyoruz mesela diyelim.
Hazırlatıyorsun bunları.
Bunları yani bu sabunu herkes yapamaz. Usta insan yapar.
Yapamaz. Aynen.
Ondan sonra mesela şu sabunlar da yine böyle doğal. Mesela içine küllü su konmuş mesela daha etkili olsun diyerekten.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir de şu var mesela diyelim.
Bu nedir hocam?
Siyah sabunlar.
Aha.
Ardıç katranından olma bir sabun.
Ardıç katranı.
Bu sivilcelere, ondan sonra sedef hastalığına, kaşıntıya, yaraya, bereye iyi geliyor.
Süper. Tamam hocam. Burada neler var hocam?
Bunlar da %100 doğal. Burada da işte şu tahin mesela diyelim. Arkadaşım değirmenini aldı. %100 yerli bir tahin.
Tamam.
Ondan sonra bu incirler zaten doğal. Şu helva da mesela Tıflı Paşa helvası.
Çok güzel.
Edremit'te avukat, evet,
Tıflı Paşa. Edremit.
Edremit'te bir avukat arkadaşım var.
Onu yapıyor.
Geliniyle, çoluğuyla, çocuğuyla bunu o yapıyor yani mesela.
Ne güzel. Ne güzel.
Bu da doğal. Bu pekmezler de yine ev yapımı.
Çok güzel hocam.
Bu karadut mesela suyu.
Karadut suyu.
Mesela bir ölçeğe daha 8 ölçek su konacak, içilecek ama %100 doğal yani.
Konsantre halim bu. Tamam. Tamam hocam.
Bu da ev bulguru mesela.
Çok güzel.
Hakikaten ev bulguru. Ondan sonra ekmekler var, evet.
Burada ekmekler var herhalde. Tarhana var.
Şu fasulye de bizim yörenin fasulyesi. Çok pişken ve taze.
Çok güzel.
Ondan sonra ekşi maya bunlar, doğal bir ekmek.
Bunlar ekşi maya mı hocam? Tamam.
Şu da çavdar ekmeği. Bakın bu kadarcık ekmek 1,5 kiloyu geçiyor. 1 kilo 600.
1,5 kilo.
Evet, 1 kilo 600 gram.
Dolgun yani.
Evet. Tarhana da zaten. Bu da 1,5 ayda her gün böyle işlemden geçen bir tarhana, ev tarhanası.
Tarhanamız çok güzel. Ne güzel.
Yani demek istediğim şu da mesela sarı sırımdan olan bir buğday, bu buğdayı farklı bunların.
Bunun buğdayı mı farklı hocam? Anladım.
Yani beni gördüğünüz gibi benim bütün ürünler inanın gerçekten özel.
Burada ıhlamur var herhalde.
Ihlamur benim kendi evimin önündeki ağaçtan mesela.
Evet.
Bu da ada çayı, bu da Kaz Dağı'nın zirvesinin.
Dağdan topluyorsun değil mi?
Ha, evet bak bu arkadaşım topluyor bunları.
Çok güzel. Kaz Dağları'ndan.
He, sarı kız ada çayı.
Süper. Tamam.
Bunlar da papatya işte.
Papatya.
Hepsi %100 doğal.
Çok güzel. Değerli dostlar, bu Kozbeyli'ye geldiğiniz zaman bu arkadaşı burada bulun.
Daha
Hemen girişte sağda çok doğal ürünler satıyor.
abla hoş geldiniz.
Tavsiye ediyorum ben size burası gelmenizi.
Bak hocam ne diyor? Aldığım lordan diyor verir misin diyor hanımefendi.
Ama aynı loru tüketiyoruz yani. Çok güzel loru.
Çok beğeniyor musunuz?
Çok beğeniyorum.
Aa, vallahi senin için muazzam bir şey hocam.
Süper bir lor.
Tam denk geldi. Ne yapıyorsun bu lordan ablacığım mesela sen?
Mesela
Kahvaltı.
Börek mi yapıyorsun?
sigara böreği yapıyorum. Normal börek yapıyorum. Sabahları kahvaltıda tüketiyoruz.
Ne güzel.
Yiyoruz yani, tüketiyoruz.
İçine karıştırıyor musun zeytinyağı falan böyle pul biber falan bir şeyler?
Biraz da kekik çok güzel oluyor, harika tabii.
Kekik.
Buranın zeytinyağından beraber, evet.
Kahvaltıda. Ne güzel.
Abla bu 30 liralık olsun mu yoksa tam yarım mı olsun?
Evet değerli dostlar, buraya geldiğiniz zaman muhakkak buradan alışverişlerinizi yapın. Köylü pazarı gibi. Bakın görüyorsunuz. Aşağı yukarı ne ihtiyacınız varsa var. Pazar günleri Kozbeyli pazarına gelmenizi tavsiye ediyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV'de Maviye Yeşile, Atatürk'e, Türkiye'ye aşık bir göçmen oldu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.